Bugün iki temsilcimiz UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde arenaya çıkıyor. Konuşmasak olur muydu? Olmazdı tabii ki. Ciner Medya Spor Yayınları Koordinatörümüz Mehmet Ayan'ı stüdyomuzda ağırlıyoruz. Hoş geldin Mehmet Ayan.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Bugün önemli bir tarafı var. 100 metre ötede 100 yıl önce. Türkiye'nin ilk milli maçı 26 Ekim 1923 günü oynandı. Romanya ile oynadık. Gezi Parkı'nda
Evet, geldi.
işte bu stadyumda 2-2 bitti. HT Spor'dan Çağatay Çelik kardeşim ekip arkadaşlarının da desteğiyle bu güzel haberi hazırladılar. Fazla ayrıntı vermeyelim, onlar şeyden okusunlar, izleyicilerimiz internet sitemizden okusunlar. Rugby'den 26 Ekim 1863'te ayrılarak kendi yolunu yürümeye başlayan futbolda milli takımımız bu 26 Ekim 1863'ün bir önemi var. Futbolun ilk resmileştiği gün kabul edilir. Çünkü İngiltere Futbol Federasyonu ilk toplantısını yaptığı gün kabul edilir ve 60 yıl sonra 29 Ekim'in 3 gün öncesinde A Milli Futbol takımımız Zeki Rıza Sporel'in attığı iki golle 2-2 berabere kaldı. Romanya karşılaşmasında hemen 100 metre ötede 100 yıl önce ilk maçına çıkmıştı. Teknik direktör Ali Sami Yendi. İlk 11'de bir önceki sezonun şampiyonu Fenerbahçe'den 7 oyuncu, dönemin çok güçlü takımı Altınordu'dan 3, Galatasaray'dan 1 oyuncu vardı ve karşılaşma dediğim gibi 2-2 bitti. Haber HT Spor'daki kardeşlerimizin eline sağlık. Haber ayrıntılarıyla okusunlar. Benim sloganım 100 metre ötede 100 yıl önce Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için bir de milli takımdan şöyle bir giriş yapalım istedik. Ellerine sağlık sevgili Çağatay Çelik başta olmak üzere bütün arkadaşlarımızın. Benim bir konum daha var bugün sözünü ettiğin Galatasaray ve Beşiktaş ve Fenerbahçe meselesine gelmeden evvel. Ya İsrail'deki malum hal nedeniyle Euroleague karşılaşmalarında bir düzenleme getirdi. Turkish Airlines Euroleague 24 Ekim günü yapmış olduğu toplantıda değerlendirmede İstanbul'da yaptığı toplantıyı hatta dediler ki ya bu Maccabi'nin maçlarını biz Belgrad'da oynatalım.
Hı.
Güzel.
Soracaktım sana.
Güvenlik yani çok güzel. Yani İsrail takımının hayatını sürdürmesini sağlayalım. Güzel. Spor hepimiz yapalım. Spor haktır. Kim için olursa olsun. Güzel de bundan yaklaşık 1,5 sene kadar önce aynı bizim Cüneyt Kaçarar yazmış. Selam olsun. Yani aynı duyarlılığı mesela niye Rusya takımlarına göstermediniz de Rusya takımlarını direkt dışarıda bıraktınız? Yani Ukrayna-Rusya savaşında pozisyonunuzu alırken
Operaları durdurdular yahu.
ya
Rus isimlerin sanat şeylerini durdurdular yani.
Ukrayna-Rusya savaşında Euroleague yönetimi pozisyonunu Avrupa'nın yönlendirmesiyle Ukrayna tarafında alırken Rus basketbolcunun ne günahı vardı İsrail? İsrailli basketbolcu da basket oynasın, Rus basketbolcu da basket oynasın.
Ne oluyoruz yani? Şimdi sabahtan akşama insanlar İsrail, Filistin savaş analizi dinlemekten sıkılmışlardır. Uzmanlık alanım değil ama bir gazeteci olarak 29. yılda bu işi yapan adam olarak Euroleague'e sormak istiyorum sevgili Euroleague yönetimine. Ne kabahati vardı Rusların?
Ya çifte standart.
Ki Türkiye o gün çok doğru bir şekilde o krizde çok doğru bir yerde durarak dünyanın gözdesi haline gelmişti. Ama o gün Ukrayna'yı kayıran Avrupa bugün aynı şeyi İsrail'de de yapıyor. O zaman ben Ruslara sorarım. Rusların basketbol oynama hakkını elinden aldık.
O zaman en çok şaşırdığım şey şu olmuştu Mehmet. Yani Rus sanatçıların şeylerini durdurmuşlardı. Düşün ya, sanata engel konulmuştu. Yani bu 2 sene önce falandı galiba.
Tabii tabii ya 1,5 sene kadar önce o konuda Türkiye çok doğru yerde durmuştu. Dediğim gibi bu da çifte standardın ağ babası.
Aynen öyle.
Yani İsrailli basketbolcu gidip rahat rahat Belgrad'da maçlarını oynayacak. Harika. Rus basketbolcuların, Rus takımların ne kabahati vardı diye sorulur ki onun Türkiye'deki yansımaları da Euroleague karşılaşmalarının önceki ve sonraki sonuçlarını etkileyen halleri de vardı.
Aynen öyle.
Bu iki konu benim için önemliydi. HT Spor'da Çağatay Çelik kardeşimizin haberi ekip tarafından hazırlanan ve bu konu bugün Beşiktaş ve Fenerbahçe karşılaşmalarının öncesinde benim için kıymetliydi.
Çağatay Çelik, teşekkür ediyoruz, selam ediyoruz. Fenerbahçe ilk iki maçı kazandı ve grupta lider. Bu maçı da kesin alır der miyiz?
Ya bu kesin alır deriz. Yani futbolda ne kadar kesinlik varsa tahminen Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyoruz. Ama yetmiyor buralara Fenerbahçeliler. Çok haklı olarak yetmiyor. Ya buraları falan hadi geçelim bir an evvel Mart gelsin, Nisan gelsin, minimum bir yarı finali görelim durumundalar. Çok da doğru. Bu takım onu hak ediyor. İsmail Hoca bugün rotasyonunun yani değişikliklerin içerisinde bir takım zorunluluklarla karşı karşıya gelecek. Şimdi herkes diyecek ki haklı olarak ya bütün muhtemellerde biz okuyoruz. Milli takımımızın son maçtaki gözde, son iki maçtaki gözde oyuncusu Samet Akaydın niye yok? Arkadaşlar Samet Akaydın UEFA listesinde bildirilmediği için bu akşam oynamayacak. Yoksa normal şartlarda Becao, Djiku ikilisinin ekürisi kabul edilen Samet Serdar oynayabilirdi ama Serdar sakat, Samet de bildirilmediği için o gün 23 kişilik kadroda yönetim öyle, yani futbol yönetimi öyle uygun gördü Fenerbahçe.
Niye bildirilmedi?
Dolayısıyla bildirilmediğinden ötürü Samet kadroda yok. O zaman Samet biraz itilmiş vaziyetteydi ama iki milli maç sonrasında tekrar herkesin gözdesi haline geldi. İsmail Hoca onu ödüllendirmek için en son karşılaşmada Hatay mücadelesinde sahaya aldı. İşte o da rakip asist gibi bir şey yaptı. Maç 4-2 bitti falan. Samet bu akşam oynamayacak. Sebebi bu. Aynı zamanda Serdar sakat, Emre Mor sakat. Livakovic'in sakatlığı ciddi değil. Hoca dün açıklama yaptı. Fenerbahçe, Djiku, Becao ve Fred'le beraber normal 11'inden 3 kişiyle buraya çıkıp 8 oyuncuyu da değiştirecek malum oyuncular.
Top yuvarlak, kesin bir şey söyleyemeyiz ama sen ne diyorsun mesela? Dediklerin çıkıyor ya.
Fenerbahçe %70 favori diyorum. Çünkü Ludogorets en son karşılaşmasında Nordsjælland'dan 7 gol yedi.
%70.
İsmail Hoca dünkü basın toplantısında tabii bunun Çok önemli olmadığını söyledi. Çünkü bir de hoca değiştirdiler. Ludogorets Bulgaristan futbolunun yakın dönemdeki en önemli takımlarının başında geliyor. Şampiyonlar Ligi takımı. Şampiyonlar Ligi'nden oynamış bir takım. Bulgaristan için Şampiyonlar Ligi takımı. Dolayısıyla Fenerbahçe bu akşam favori. Bence %60-%70 kazanma ihtimali çok güçlü. Ama hoca değiştiren takımlardan korkacaksın. Dolayısıyla İsmail Hoca da bunun önlemlerini, çalışmalarını yapıyordur.
Beşiktaş'ı konuşalım mı?
Beşiktaş konuşalım. Beşiktaş Fenerbahçe kadar favori görmüyorum.
Bu akşam 22'de gidecek, seyredecek misin?
İkisini de seyredeceğim. Mecbur canım. Ne? <laughs> Mecbur seyredeceğim.
Sen tabii bütün maçları ayrıntılı seyrediyorsun.
Mecbur seyretmek zorundayım.
Ben o saatte uyuduğum için seyredemiyorum, <laughs> yoksa ben de seyrederim.
Benim uyku saatim minimum 2 olduğu için dolayısıyla hepsini seyretmek durumundayım. Beşiktaş'ı Fenerbahçe kadar güzel cümlelerle anlatamayacağım. Çünkü Beşiktaş kendi içerisinde o fetret devrini bir türlü aşamadı. Burak'la da hocayla da dün gece mesajlaştık. Çok kıymetli işler yapmaya çalışıyor. Ben ona inanıyorum, ayrıntıcı bir çocuk ama futbol bu. 3 direğin arasından top geçmediği zaman 2 hafta sonra Burak Yılmaz görevinden istifa etti ya da alındı denebilir. Futbol böyle bir şey. Yine dün niye Burak Yılmaz basın toplantısında çıkmadı diye bazı sorular gelebilir. Dün akşamki resmi basın toplantısında Burak Yılmaz'ın çıkmama sebebi o da lisans sorunu. Pro lisans sahibi olmadığı için Burak Yılmaz Avrupa karşılaşmalarında tıpkı geçmişte Emre Belözoğlu olduğu gibi basın toplantısında çıkamadı. Beşiktaş'ta ciddi eksiklikler var. Önemli eksiklikler var siyah beyazlılarda. Ben çok böyle aklıma güvenemedim için not alıyorum. Yeni nesil gazeteci arkadaşlarımızda hiç böyle şeyler görmüyorum mesela. Bugün yaşları 25, 27, 29, 30, 35 olan yeni nesil gazeteci arkadaşlarımıza ben hiç tabii acayip ben yaşlandığımız için artık bir de hiç hafızama güvenmediğim için notlar alıyorum.
Hafızasına mı güveniyorlar?
Kusura bakmasınlar.
Senin hafızan şahane canım. Sen hafızanla <laughs> konuşuluyorsun zaten daha çok ama.
Amartey, Tayfur, Salih ve Bailey'nin çeşitli oranlarda sakatlıkları var.
Evet.
Rozier'de kırmızı kart cezası.
Tamam.
Akşam 3 derecelik bir havada stadyumda maç oynanacak ve maçın suni çimde oynanacağını söyleyelim. Suni çimin normal çimden farkı oyuncular için top kontrollerinde zemin olarak alışkın olmadıkları dönem söz konusu olabilir. O yüzden ben normal şartlarda, bu arada Bodo Glimt'te önemli bir eksik var.
Yüzde kaç veriyorsun? Nasıl biter maç?
Ben Beşiktaş'ın favori olmadığını düşünüyorum.
Ya işte ama sen de hep etrafından dolaşıyorsun işte.
Etraftan dolaşıyorum.
Evet.
Ben etraftan dolaşıyorum.
Evet.
Peki. Aldım mı? Rakipte de
Ben Beşiktaş kazanacak <laughs> diyorum yine. Böyle iddialı.
ben zor görüyorum Beşiktaş'ın kazanmasını.
<laughs>
Ömer Abdullahi oynamayacak Bodo Glimt'te. Galatasaray'da bir dönem forma giyen sağ bek. Yani Fas asıllı sağ bek.
Hı.
Norveçli. Fas asıllı Norveçli sağ bek. Galatasaray o dönem oyuncuyla iyi bir ilişki kurmuş ama sonrasında ilişki bozulmuştu. İki takımıza da başarılar diliyorum. Fenerbahçe Ludogorets karşılaşmasında Fenerbahçe'yi çok favori görürken Beşiktaş'ın şansının %49 olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu takımın, Norveç takımının tevazu seviyesi nedir? Sen öyle ifade ediyorsun. Biraz mütevazı bir takım. Biraz şöyle biraz.
Yok, iki karşılaşmada bir...
Nedir? Biz yani Beşiktaş mı verir, orası mı?
Şimdi bir kere Önümüze bir kuzey takımı geldiği zaman niteliği, niceliği ne olursa olsun bir kere kuzey demek disiplin demektir.
Yani öyle ifade et. Evet.
Kuzey demek emek demektir.
Temrin neydi? Sen söylüyordun. Lütfen onu say. Say onu lütfen.
Tekrar, tamir, temrin, antrenman, tımar. Bunların hepsi aynı kökten gelir.
Tekrar tamam.
Hepsi aynı kökten gelir.
Tamam, evet.
Yani bunları bir kuzeyliye anlatmak güç olabilir ama en azından onlar hayatlarını böyle yaşıyorlar. Yani bir kuzey takımı her ne olursa olsun bizim pek sıkıldığımız idmandan, tekrardan, temrinden, tamirden, antrenmandan hep uzak durmazlar. Hayatları öyle geçer. O yüzden kuzey takımı kim olursa olsun ben önce korkarım, peşin endişeyle davranırım. Dolayısıyla Bodo Glimt efendim bir puan almış iki karşılaşmada Beşiktaş karşısında daha az güçsüz falan yok, yemez bende. Ben bir kuzey takımına karşı hep önce bir korkarım. Sonra bakarım. O yüzden Beşiktaş'ın da içinde bulunduğu durum, eksiklikleri, zihinlerin kaymış olması haklı olarak, belki hoca konusunda oyuncuların belirsizliği, oyuncuların hoca konusunda belirsizliği. Son Galatasaray maçının ikinci yarısı biraz umut vermekle beraber ben Beşiktaş favori görmüyorum. Umarım kazanır. Ülke puanı olarak en başta yarın sabah burada siyah beyaz kravata tak bassam ne olayım?
Tamam, söz mü?
Söz.
Tamam, ben de siyah beyaz giyiniyorum.
Bak yarın eğer Beşiktaş kazansın ki çok istiyorum. Favori görmüyorum.
Ben çok seviyorum.
Akıl başka, gönül başka.
Evet.
Eğer Beşiktaş kazansın siyah ceket, siyah kravat, beyaz gömlek.
Yarın siyah beyaz. Tamam. Mehmet Ayan yarın siyah beyaz giyinecek. Ben de siyah beyaz giyineceğim.
Zaten ben hayatımda hiç siyah gömlek giymedim. Siyah gömlek giyenlere sadece gıpta ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Yani Fenerbahçe'ye dönelim. Fenerbahçe kazanırsa ne olur?
Fenerbahçe kazanması haber değil ki.
Mesela...
Onun için bir şey bulmaz ki.
Niye? Ona da bir söz ver.
Hayır.
Olmaz. Ha tamam.
Ya Fenerbahçe kazanır ya, bu kadar basit.
Yönetmenim Arzu dedi vallahi.
Hayır, Fenerbahçe kazanır.
Fener.
Fenerbahçe kazanması haber değil ki.
Ha tamam. Tamam, şimdi sen diyorsun ki bunu burada teminatını alalım. Beşiktaş kazanırsa siyah beyaz giyip, bu arada öyle rastgele bir siyah beyaz olmayacak. Bunu vurgulayacağız.
Hayır efendim.
Beşiktaş için giyindiğini söyleyeceğiz.
Siyah kravat, beyaz gömlek, siyah ceket, o kadar basit.
Tamam, ben de öyle giyineceğim.
O kadar basit yani.
Uyumlu olacağız, konuşuruz. İnşallah kazansın vallahi yani.
Beşiktaş kazansın.
Gönülden destekliyorum.
Hayır be, akılla şimdi bizim işimizde şöyle bir sorun var. Akıl ve gönül. Şimdi 19.44'te salı akşamı benim Galatasaray'ın kazanmamasını istemem diye bir şey söz konusu olabilir mi?
Olamaz.
Ama anne baba demeden önce Fatih Terim demeyi öğrenmiş bir adamım yani. Dolayısıyla ama o başka bir şey. Bu mikrofona çıkıp bu mikrofonu bu ekranda akletmek ve kendine verilen görevi namusunla, iş ahlakınla yapmak başka bir şey.
Ya diyorsun ki sen şu tekrar etme işi, disiplinli olma rağmen, yani hayatını sporcu disipliniyle yaşamak diye bir şey var.
Çalışacaksın abi.
Öyle yaşarsan
Üzülerek söylüyorum, ülkemizdeki pek çok alanda en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Tekrarı sevmiyoruz. Çok sık, çok çabuk kolay sıkılıyoruz. Özellikle bu sosyal medya çağında bu sıkılganlığı hayatımızın meselesi haline getiriyoruz. Mesela demin dedim ya, genç gazeteci arkadaşlarımda görmüyorum diye. Gerçekten görmüyorum.
Bak ben genç gazeteci arkadaşın oluyorum çok.
Ya genç gazeteci arkadaşlarımızda not almayı görmüyorum.
Bak ben hep not alırım.
Hafızalarına ne kadar çok güveniyorlar ya. Ben hiç güvenmiyorum. Ki benim hafızam fena değildir. Ama geldin şurada bir şey anlatacaksan değil mi? Yani notlarını başlıklarını al da bakarak oku. Yok. Hiç kendilerine o kadar çok güveniyorlar ki. Ben kendime o kadar güvenmiyorum.
Sen diyorsun ki bu kuzey takımlarının disipliniyle her şeyle edilir ama buna direniyle bununla edilemez mi diyorsun?
Evet. Kuzey takımlarını yeneceksek doğru planlarımız olmalı. Ben umarım sevgili Burak hocamızın da bu akşamı çok önemsediğini biliyorum. Dün akşam da bir başarılar dileğiyle mesajlaştık. Umarım bu akşam Beşiktaş'ı galip getirecek stratejileri ortaya koyacaktır.
Selam olsun Burak Hoca'ya. Bir dakikamız var.
Bir haber daha vardı.
Bir haber daha var.
Geldiyse çok mutlu olurum. Bir oradan bir mesaj verelim.
Haydi Arzu verecek şimdi yönetmenim ekrana.
Varsa rica edebilir miyim? Eğer mümkünse.
Mümkünse geliyor.
Çünkü ben sabah 7.30-8'den itibaren taleplerimi söylediğim için.
Hı.
Galatasaray'ın pozitif futbolu İtalyan hakem Davide Massa'yı hayran bıraktı. Karşılaşma sonrası tek direktör Okan Buruk'la konuşan Massa'nın çok büyük bir futbol oynadığını diyerek iltifatı bulunduğu ortaya çıktı. Nevzat'ın haberi. Nevzat'a teşekkür ediyoruz. Şunu bir Türkiye'lileştirsene. Beşiktaş-Fenerbahçe maçını yöneten Halil Umut Meler, Beşiktaş'ın çiçeği burnunda teknik direktörü Burak Yılmaz'a çok büyük futbol oynadınız diyerek iltifatta bulundu.
Tamam ben buraya girmiyorum. <laughs>
Coğrafya kaderdir derken bunu söylüyorum. Aralarında sevgili Cem Dizdar abiyle beraber pek çok insanla anlaşamıyorum. Coğrafya kader budur işte. Yani bunu bizim coğrafyada her ne olursa olsun yapamazsın. Kaldı ki bir futbol karşılaşmasından sonra o sahanın içinde yer alan 22. adam olan hakem dönüp rakip teknik direktöre ya bugün de harika oynarız dediğini düşünsene. Maç bittikten sonra, maç öncesi falan yani bir istihza yok burada. Maç bittikten sonra Halil Umut Meler Burak Yılmaz'a diyor ki hocam harika futbol oynadınız diyor.
Ya. Bunu da yapacağız.
Coğrafya kaderdir işte.
Bu da olur. Bu da olur. Olur olur. Mehmet Ayan.
Nevzat'ın haberi çok güzel. Milliyete teşekkürler.
Nevzat teşekkürler. Bitti zamanım. Var mı son cümle alayım?
Bana 3 dakika diye bugün söylediler ama.
Nasıl? Toplam yayın mı 3 dakika dedi?
<laughs>
<laughs> Niye öyle dediler?
Yok yok.
<laughs> Niye 3 dakika dediniz?
Esprisine söylediler.
Arzu sana şaka yapmış bence. Evet peki Mehmet Ayan konuğumuzdu, stüdyomuzdaydı. Ciner Medya Spor Yayınları Koordinatörümüz. Efendim şimdi kısacık bir reklam, ardından buradayız.